Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz kahvaltılık yumurtalı patates tarifini paylaşacağım. Yapımı çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Sabah kalktığınızda çayınız demlenene kadar 5 dakikada yapıp yiyebileceğiniz bir kahvaltı. Bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Yumurtalı patatesimiz için 3 adet patates soyduk arkadaşlar. Siz miktarı artırabilir veya azaltabilirsiniz de. Ben şimdi patateslerimizin doğramaya geçelim patateslerimizi. Öyle. Çok kalın bir şekilde doğramayalım arkadaşlar. Şöyle bu incelikte patateslerimiz doğranmış olacak. Çünkü ben farklı bir şekilde yapacağım patateslerimizi. Çok kalın olmayacak. Bu kadar kalınlıkta yeter arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar patateslerimizi doğradık. Ben bu esnada içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip patatesimizin her yerine bulaşması için patatesimizi karıştıralım. Şimdi patateslerimizi kızdırdığımız sıvı yağda kızartmaya başlayacağız. Sıvı yağ kızdı arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi içerisine atalım. Patateslerimizin hepsini içine atıp kızartalım arkadaşlar. Patateslerimiz için arkadaşlar şöyle bir tutam dereotumuz ve bir tutam maydanozumuz var. Şimdi bunları da patateslerimiz kızarana kadar içine doğrayalım. İncecik incecik kıyalım. Şimdi maydanozumuzu doğrayalım. İçerisine bazı baharatlar da koyacağız. Dediğim gibi benimkinin tarifi çok başka oluyor arkadaşlar.
Bu şekilde de bir kıyalım. İncecik olsun. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Patateslerimiz kızarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi patates kızartmamız oldu. Bunu böyle de yiyebilirsiniz, arzu ederseniz, ama ben kahvaltıya yapıyorum. Çok güzel oluyor. Çabucak 5 dakikada olabilecek tariflerden bir tanesi yine. Hepsini alalım arkadaşlar patateslerimizi. Şimdi patateslerimizin üzerine doğradığımız maydanoz ve dereotunu ilave edelim. Ve içerisine bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı pul biberini ilave edelim. Hepsini güzel bir karıştıralım. Patateslerimizi sıvı yağda kızarttığımız için başka yağa ihtiyaç yok arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle tekrar bir. Şimdi tavamıza alalım. Patates karışımımızı yayalım bu şekilde. Sabah kahvaltılarınıza harika, pratik bir tarif arkadaşlar. Yayalım iyice bu şekilde. Patatesimizi yaydık tavamıza. Şöyle yumurtamıza bir çimdik minicik bir tuz döküp yumurtamızı bu şekilde bir güzelce bir çırpalım. 2 adet yumurta kullandım. Siz isterseniz artırabilirsiniz de. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey arkadaşlar. Güzelce çırptıktan sonra patatesimizin üzerine bu şekilde her tarafına eşit gelecek bir şekilde ilave edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, başka yağ koymanıza gerek yok. Patatesimizi ocağımızın üzerine aldık. Gördüğünüz gibi de yumurtalar pişmeye başladı bile arkadaşlar. Tavamızın ağzını kapatıp yumurtalar pişene kadar bekliyoruz.
Yumurtalı patatesimiz gördüğünüz gibi pişti arkadaşlar. Şöyle altına bakın. Mis gibi nar gibi kızardı. Şimdi altını kapatıp servis tabağımıza alalım. Arkadaşlar patatesimizi tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi harika oldu. Dediğim gibi çok pratik bir tarif arkadaşlar. Sabah kahvaltılarınıza çabucak yapıp hemen sofraya, masanıza hazırlayıp getirebileceğiniz bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu tarifimi de. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.